Arkadaştan aileye, komşudan bakkal amcaya herkes sınava çok az kaldı diyor. Kimi arkadaşın alev aldı. Stres topuna döndü. Cayır cayır yanıyor.
Kafam yanıyor anne.
Kimi çalışmayı saldı çoktan P U B G oynuyor. Kimisi ise özel ders alıyor, dershanelerde deneme çözüyor. Gel birlikte teker teker şu dersleri halledelim. Merak etme, sen mantığını kavradığın anda vakit de yeter, netler de artar. O güzel liseler kazanılacak. Konu konu, ünite ünite gideceğiz. Kanaldaki diğer derslere de istersen göz at. Hadi inkılaptan hızlıca tekrarlarımızı atmaya başlayalım. Dikkatini buraya ver dostum. Başlıyoruz. Uyanan Avrupa ve Sarsılan Osmanlı dersimizin adı. Tabii kavramlar inkılap tarihi için çok ama çok önemli. İngilizce'de nasıl kelimeyi biliyorsanız cümleyi anlayabiliyorsunuz. İnkılap tarihinde de aynı şekilde. Mesela önce dersimizin adı inkılap. Peki inkılap nedir? Bir şeyin tamamen kökten değiştirilmesi, çağın ihtiyaçlarına göre yeniden yapılması, yapılandırılmasıdır. Örneğin bir binanın tamamen yıkılıp modern olanının yapılması, bu bir inkılaptır arkadaşlar. Şurada görsellerimizi görüyorsunuz. Bir binayı tamamen yıkıyoruz ve yerine modern olanı yapıyoruz. Aynı şekilde Osmanlı tarihinde dikkat edin. Sorularda bunlara özellikle dikkat edin. Osmanlı tarihinde arkadaşlar inkılap hareketi tamamen vardır diyemiyoruz. İnkılaplar daha çok Cumhuriyet dönemine aittir. Osmanlı'da ne vardır peki? Islahatlar vardır. Peki ıslahat nedir? Islahat da var olan bir şeyin yenilenmesi. Dikkat! Yeniden yapılması inkılap, yenilenmesi ıslahat oluyor. Yenileştirmedir arkadaşlar. Mesela burada da işte bir binanın kapı pencerelerinin, duvarlarının değişmesi. Temel aynı ancak yeniymiş görüntüsü verilir. Çağın ihtiyaçlarına göre düzenlenmeye çalışılır. Bu da e, ıslahat oluyor. Başka bir kavramımız monarşi. Mono tek demektir arkadaşlar ve buradan gelir aslında bu da. Eski devletlerde, eski dönemlerdeki devletlerin neredeyse tamamında monarşi rejimi görüldü. Bir devlet sistemidir, yönetim sistemidir bu. Ee, tek kişi yönetimi elinde bulundurur ve bu yönetme etkisi genellikle, istisnalar var, genellikle babadan oğula geçer, kan bağı yoluyla geçer. Buna da biz veraset diyoruz. Osmanlı'da bunun adına saltanat da deniliyor arkadaşlar. Ama biz varis kelimesini kullanacağız. Veliaht kelimesini kullanacağız. Örneğin Birinci Dünya Savaşı'nda Avusturya Macaristan veliahtı diyeceğiz. Orada bilin ki demek ki gelecekte babasından sonra tahta oturacak kişiden bahsediyoruz. Başka bir kavramımız teokrasi. Teokrasi de devlet yöneten, devleti yöneten kişinin bu yetkisini tanrısal güce dayandırmasıdır. Örneğin krallar, padişahlar bu inançla yönettikleri halk üzerinde daha fazla güç sahibi olmuşlar. Mesela şimdi bunu şöyle düşünebiliriz örnek olarak. Siz kralım diye ya da padişahım diye ortaya çıktınız ve diyorsunuz ki sizi ben yönetiyorum diyorsunuz ve gücünüz de var. Askeri ve ekonomik gücünüz var. Ancak buna bir de Beni size yönetmek için Tanrı görevlendirdi, Allah görevlendirdi derseniz ve halkı da gerçekten buna inandırırsanız, o zaman halkın size tabi olma durumu, yani sizin idarenizde kalma durumu kolaylaşır. Neden? Çünkü size karşı gelmek demek aynı zamanda Allah'a, yaratıcıya ya da Tanrı'ya karşı gelmek olarak algılanır. Bu yüzden daha fazla saygı görürsünüz. Örneğin Kanuni Sultan Süleyman e, bir ferman yolluyor Fransa kralına ve orada e, işte diyor ki, sayıyor işte ben şu kadar kıtanın hakimi, şu iklimlerin sahibi, Allah'ın yeryüzündeki gölgesi diyor. Buradan anlıyoruz ki Osmanlı Devleti'ndeki padişahlar özellikle Yavuz Sultan Selim dönemi sonrasında, çünkü Yavuz Sultan Selim ne yaptı? Gitti e, ve halifeliği alarak Osmanlı Devleti'ni e, dini güç haline getirdi aynı zamanda. Müslümanların halifesi, lideri haline geldi ve Osmanlı Devleti de monarşi artı teokratik yönetime bu şekilde geçmiş oldu. Yani teokraside yönetme yetkisi hem kişiye ait, ancak bu kişi aynı zamanda dini lider sıfatı da kazandı. Bu anlamda halife, çok sık göreceksiniz bunu derslerde. Halife Müslümanların dini ve siyasi lideri olarak aklınızda kalsın diyelim. Başka bir kavrama geçelim arkadaşlar. Skolastik düşünce, diğer bir adıyla dogmatik düşünce. Orta Çağ Avrupa'sında görülen kiliseye bağlı düşünce sistemidir bu. Bu sistemde de bilime değer verilmez, gelenekçi ve katıdır. Kilise size sallıyorum bir şey söyledi diyelim. Örneğin önünüzdeki beyaz tahtayı hayal edebilirsiniz. O beyaz tahtaya sarı diyorsa bu sarıdır. Bunun aksini iddia ettiğiniz takdirde kiliseye karşı gelmiş olursunuz ve o zamana göre Engizisyon mahkemeleri adı verilen mahkemelerde çok katı şekillerde cezalandırılırsınız. Bunun yıkılması sonrasında zaten derslerde de anlatacağız. İnsanlar bilime, sanata daha fazla değer vermeye başlamışlar. Gelelim demokrasiye. Demokrasi, devlet yönetme yetkisine sahip olan kişinin halkın tarafından, halk tarafından oy çokluğuyla seçilmesidir. Mesela önümüzde yaklaşan seçimler var. İşte on sekiz yaşını doldurmuş, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olan, mahkum olmayan, e, akli dengesi yerinde olan Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları oy kullanacaklar. Sizler de bir gün oy kullanacaksınız ve bu, bu ülkenin geleceği için söz sahibi size de geçmiş olacak. Bunu da unutmayalım. Demokrasi dediğimiz zaman yönetim şekli olarak arkadaşlar Cumhuriyet aklınıza gelsin. Cumhuriyetin sonrasında bir de bir başka kavramımız var, o da ihtilal. Var olan yönetimin halkın isyanı, dikkat buraya, halkın isyanı sonucu değişmesidir. Bu bir tür halk ayaklanmasıdır diyebiliriz. Halk var olan yönetimi değiştiriyor ve kendi isteğiyle başka birini getiriyor. Örneğin Fransız İhtilali bu tarz bir yönetim değişikliğiyle gerçekleşmiştir arkadaşlar. bin yedi yüz seksen dokuz yılında tekrardan bahsedeceğiz. Meşrutiyete bakalım.
Meşrutiyet yönetim şekillerinden biridir arkadaşlar. Bu sistemde de padişah veya kralın yanında bir de meclis bulunur. Ülke yönetimi bu ikisi tarafından yapılır. Bu meclis kral ya da padişah tarafından seçilebildiği gibi halk tarafından da seçilir. Buna örnek olarak bizdeki birinci meşrutiyeti verebiliriz. Mesela bizde ikinci Abdülhamit tarafından ilan edilen, bin sekiz yüz yetmiş altı yılında ilan edilen birinci meşrutiyette Kanuni Esasi dediğimiz Osmanlı'nın ilk anayasasıdır bu arada bu. Padişah artı meclisli bir yönetime geçildi. Burada padişah haricinde iki meclis görüyoruz. Bunlardan birincisi Ayan Meclisi, diğeri ise Mebusan Meclisi. Şimdi mebus nedir? Bunu diğer konularda da göreceğiz. Ee, örneğin son Osmanlı Mebuslar Meclisi var. Bu konu üzerinde ciddi anlamda çalışmak gerekiyor. Çünkü sorular çok geliyor arkadaşlar. Buradan onu da söylemiş olalım. Şimdi Ayan Meclisi nedir? Ayan Meclisi padişah tarafından seçilir. Mebusan Meclisi ise mebus bugünkü milletvekillerine verilen isimdir. Kafanız hiç karışmasın. Bu da halkın seçtiği kişilerden oluşan Mebusan Meclisi dediğimiz meclis halkın meclisi olarak tanımlanabilir. Peki sistem nasıldı? Sistem diyelim ki halk meclisi şurası, halk meclisi diyelim ki işte vergilerin düşürülmesini istiyor. Bu isteğini önce Ayan Meclisi'ne, orada da son söz söylemek üzere padişaha bu gider. Halk doğrudan padişahı seçemez. Dikkat buraya, padişahı seçemez. Sadece söz hakkı olarak padişaha fikrini anlatabilir diyoruz.